Selam YouTube, herkese merhaba. iki'den Üç'e kanalına hoş geldiniz.
Ben Mehmet Han.
Ben Berkay.
Bugün yanımızda doksan dokuz model bir nokta dokuz dizel motoruyla efsaneleşmiş Passat var.
Evet arkadaşlar, Passat'layız dedik. Ülkemizde Passat deyince aslında akan sular duruyor. Niye? Çünkü aslında otomobil kıyaslamalarında sıkça şunu duyuyoruz. O paraya Passat alınır yeğenim.
Bir de şey, tok kapı sesi mi?
Ha, tok kapı sesi mi?
<laughs>
Bunları duyuyoruz. Peki Passat niye bu kadar Türkiye'de ünlü veya niye bu kadar seviliyor? Biraz bundan bahsedelim. Şimdi Türk milleti olarak, daha doğrusu Türk aile babaları olarak şöyle gezmeyi, tozmayı, büyük geniş olarak böyle ailecek gezmeyi çok seviyoruz biz millet olarak.
Evet.
Ve doksan altı iki bin yıllar arasında üretilmiş bir otomobil ve o yıllarda niye bu kadar seviliyordu? Çünkü aile babalarının kriterleri vardı. Bir, büyük iç hacim. İki, geniş bagaj hacmi, düşük yürütme maliyeti ve ekonomik yakıt sarfiyatı ve bunları hepsini kendi bünyesinde barındırınca Passat Türk aile babalarının gönlünü kazanmış oldu, fethetmiş oldu biraz da.
Evet. Tabii sadece aile babaları da değil, o dönemin protokol insanları, iş insanlarının da makam araçlarını üstleniyordu Passat. Ön tarafında Passat bizi oldukça sade ama ağır duran bir tasarımla karşılıyor. Ön tarafta gözümüze batan aslında tek unsur krom olan logomuz.
Bu araçtan da biraz bahsedecek olursam, görmüş olduğunuz gibi aydınlatma grubunda halojen farlarla geliyor. Mercek veya xenon yok. Bunlar higline donanımıyla birlikte geliyor. Mercek, o fabrika çıkışı bi-xenon farlar ve far yıkama geliyor. E, görmüş olduğunuz gibi sis farlarımız yok. Bunlar da higline paketiyle birlikte geliyor. Peki bu araç iki bin bir yılında bir makyaj görüyor aslında. Efsanelerin efsanesi B beş buçuk kasaya dönüşüyor.
Evet.
Bunda
Tabii bu arada hemen hangisi size göre daha efsane arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz.
e, bunda full paketinde gelen mercek far onda standart olarak geliyor ve burada görmüş olduğunuz gibi parçalı aydınlatma grubumuz var. B beş buçukla birlikte tek bir bütün halinde geliyor. Bunun full paketinde gelen sis farı B beş buçuk makyajının standart donanımında da geliyor.
Standart. Ama bir şey soracağım. Neden Highline'ında yok abi <laughs> yani?
Evet, bu bir tezatlık.
beş buçuğun Highline'ında sis farı yok.
Hemen şöyle anlatayım. beş buçuğun fotoğrafını da koyarız oraya farının. Far grubu içi yapısı değişiyor. Sis farı bu aydınlatma grubunun içine geliyor. O yüzden yok. Görmüş olduğunuz gibi tampon bandı bunda tek parçayken makyajla birlikte iki ayrı parça olarak geliyor.
Passat'ın yan tarafına geçtiğimizde kameraya da yansıyordur. Bizi o koca heybetiyle dört nokta altmış yedi metre uzunluğuyla karşılıyor.
Aynen öyle.
Bu paketle birlikte yüz doksan beş altmış beş on beş kapaklı jant, her zaman söylediğim gibi amiyane tabirle kara jant karşılıyor.
Evet. Ama Highline'larında çelik jantla geliyor.
Çelik jant, yedi kollu bir çelik jantımız var.
Evet. Biraz daha ilerlediğimizde aslında tam yandan baktığınızda bu araca Berkay da bahsetti. Makyajlı olan beş buçukla çok bir farkını göremezsiniz.
Yani yandan baktığınız zaman e, ciddi bir fark yok. Aynı otomobil sanabilirsiniz. Ki sanmaya da gerektim. Geçtim öyle yani.
Yani kapıları ortak zaten.
<laughs> Yani al tak diyebilirim sana.
<laughs> Sök tak. Aynen.
Aynen öyle.
Kapı dedik hemen. Volkswagen bir araçta, Passat bir araçta.
Hani herif arabası.
Bir Japoncu olarak.
Pardon, pardon bir çatışma çıkarabilirim.
Sağ ol kardeşim.
<laughs> Bir çatışma çıkarabilirim. Pardon, özür diliyorum.
Aşağıya geçtiğimizde siyah marşpiyelleri görüyorsunuz. Bu Berkay, yani benim hoşuma gidiyor şahsen.
Bir sene B beş buçuk kullanmış bir insan olarak bunun iki e, özelliği var. Yani bir avantajı, bir dezavantajı var. Avantajı, Mehmet'an açar mısın kapıyı? Kapıyı açtığında görmüş olduğunuz gibi siz kapı sürtmelerinde boyaya zarar gelmiyor. O plastik sürtülüyor. Dezavantajı alt taraftaki diğer plastik kısmı kirlendiği zaman çok iyi yıkamanız lazım. Yani üstündeki leke çıkmadığı zaman benim kendi tabirim yıkanmış olmuyor, leke kalıyor.
Ha, bana göre de neden avantajlı? Yani Allah göstermesin bir hasar aldığında sök tak. Yani boyasıydı, çekmesiydi, macunuydu, bunlarla uğraşmıyorsunuz.
Yani aynen öyle. Onlar da güzel bir detay diyebiliriz.
Görmüş olduğunuz cam filmleri ve rüzgarlıklar sonradan araç sahibi tarafından tercih edilmiş.
Cam rüzgarlığı yine yok.
Yine yok tabii ki de.
Full paketinde yok sonradan.
Aynen.
Bunlar sonradan çıkmış yan sanayi parçası.
Tavanımızda bir sunroof görmüyorsunuz. Highline'la birlikte geliyor ancak yani Alman arabaları arkadaşlar daima opsiyona dayalıdır.
Aynen öyle.
Ya bir Japon gibi koydum al kardeşim, almıyorsan bir düşük paketini al. Yok yani Alman diyor ki en boşunda alsam ben sana verebilirim opsiyonla.
Yani standart olarak e, Highline'de geliyor sunroof ama Comfortline'da da görebilirsiniz. Bu opsiyon olarak alınmış bir şey.
Passat'ın arka tarafında bizi ön tarafta olduğu gibi sade ama yine ağır bir tasarım karşılıyor. Arka tarafta krom olarak yine sadece logomuz, model ismimiz ve motor seçeneğini belirten logolarımız tercih edilmiş. Aşağıya indiğimizde park sensörlerimizi görüyorsunuz ama bunlar araç sahibi tarafından sonradan tercih edilmiş. Standart olarak Highline pakette geliyorlar.
Highline geliyor.
E, T D I yazısından Berkay anlatacaklarım vardı.
T D I Turbo Diesel Injection demek. Kısaltması T D I. Bunu aslında çok görüyoruz ama burada detay var. Görmüş olduğunuz gibi i'si kırmızı ve trafikte D I veya üçü kırmızı görüyorsunuz. Aynı motor seçeneğinde farklı beygir güçleri geliyor Volkswagen'de. Bunun için bir farkındalık yaratmak için böyle bir şey yapmışlar. Sadece i kırmızıysa yüz on beygir demek ve kendi otomobilinizde yüz on yüz yirmi beygir arasındaysa deneyebilirsiniz, deneyebilirsiniz.
Denenebilir.
D I yüz otuz beygir demek.
Bunu da bir düşünün derim.
Düşünülür.
Üçü kırmızı yüz altmış beygir demek arkadaşlar.
O zaman da oldu o zaman deyip uzak durmayı tercih edebilirsiniz.
Oldu o zaman <laughs> diyebilirsiniz. Uzak durmayı tercih edebilirsiniz.
Passat'ın o efsane olarak nitelendirilen bagajına geçtiğimizde ise bagaj kapağından açarken de hemen bahsedeyim. Oldukça ağır bir bagajı var. Amortisör destekli gördüğünüz gibi. Burada bizi bir izolatör karşılıyor. Kolay kapatabilmek için tutamaklarımız mevcut. Reflektörümüz buraya konumlandırılmış şekilde. Buralarda yine bir kaplama göremiyorsunuz ama zaten buna kaplama yapılması neredeyse imkansız. Gerek de yok açıkçası. Bagajın içine geçelim yavaş yavaş. Yükleme ağzı olarak gayet iyi. Yükleme eşiğimiz bir karış yükseklikte diyebiliriz. Bagajın içerisi tamamıyla halı kaplı görmüş olduğunuz gibi. Bagajımızın sağ tarafına doğru geçtiğimizde burada ufak bir gözünüz var ve on iki volt bagajda çıkışımızı görüyorsunuz. Burada da metal kancalarımızı görüyorsunuz. Sol tarafımızda sağlık kitimiz buranın içine gizlenmiş. Bagaj halımızın içerisinde altında bizi tam boy bir stepne karşılıyor. Berkay'ın her zaman söylediği gibi amiyane tabirle yine kara jant arkadaşlar. Etrafında size enteresan gelmiştir, bir Passat olmasına rağmen çok fazla yalıtım görmüyorsunuz ama tabii o yıllarda da bu yalıtım işleri bu kadar dillendirilmiyordu. Passat'ın arka yaşam alanındayız. Her zaman söylüyorum, videolardan da biliyorsunuz bir yetmiş dokuz boyundayım. Şu an ön koltuk bana göre ayarlı ve bana kalırsa Passat'ın namını en güzel hak ettiği yer, görmüş olduğunuz gibi diz mesafesinden <laughs> bahsetmeme gerek yok. Baş mesafesi olarak da gayet yeterli seviyede. Burada koltuklarımızın arkasında bir göz göremiyorsunuz. Orta tarafta bir küllüğümüz var ama bizi U S B çıkışı, havalandırma herhangi bir şey karşılamıyor. Ama B beş buçukta yani makyajlı olan versiyonda burada on iki volt çıkışınız ve büyük bir yine küllüğünüz geliyor. Alman dedik arkadaşlar, şaft tünelinden bahsetmezsek olmaz. <laughs> Gördüğünüz gibi bayağı bir yüksekte şaft tüneliniz var. Koltuğunuz o dönemdeki çoğu araçta olduğu gibi rahat ama tabii Passat'ın bir ayrıcalığı da vardır. Sırtlığı bana biraz dik geldi sadece. Koltuk başlıklarımız iki tane tercih edilmiş. Ortada bir koltuk başlığınız yok. Dikiz aynasından baktığınızda görüş açınızı engellemiyor. Ve gözünüze de hemen çarpmıştır. Tabii yılların vermiş olduğu bir yorgunlukla beraber makam perdemiz. Bu araç makam arabası olarak da kullanılıyor demiştik. Burada bir kol dayamamız var. <laughs> Hemen bir Japoncu olarak arkadaşlar. Burası aşağı kadar gitmiyor ve bu <laughs> biraz.
Kıskandın değil mi lan?
E, koltuklarımızda herhangi bir izofix bağlantısı yok ama makyajlı olan beş buçukta burada bir oyun yapmışlar. Çok hoşuma gitti benim. Koltuğun minderini kaldırdığınızda çocuk koltuğu haline geliyor. Hareket ettirilebilir bir minderi var. Tavana geçtiğimizde askılıklarımızı ve tutamaklarımızı görüyorsunuz. Tekli olarak sağda ve solda tercih edilmiş aydınlatmalarımız mevcut.
Kapı malzemelerine geçtiğimiz zaman kapının üzerinde ne sert ne yumuşak, sert üstü yumuşak diyebileceğimiz bir yapı karşılıyor bizi. Krom kapı açma kolumuz, Cam indirme kaldırma tuşumuz burada. Burada kumaş bir kaplama bizi karşılıyor ve Passat'ın en büyük negatif yönlerinden biri de burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kapı ceplerimiz mevcut değil.
Ve oradaki kumaş kısımda bir kronik sorundur B beşlerde, B beş buçuklarda,
Evet. Aslında B beş diyemeyiz. doksan altı iki bin beş yıllar arasındaki bütün Volkswagen araçlarında bu mevcut diyebiliriz.
Passat'larda.
Borasında, Golf'ünde, Passat'ında her şeyde mevcut diyebiliriz.
Arka yaşam alanından bahsedeceklerimiz bu kadardı. Şimdi sürüş mahalline geçelim. Passat'ın şoför mahalline geçtiğimizde yine hemen kapıdan bahsedelim. Arka tarafta olduğu gibi sert üstü yumuşak bir yapı bizi karşılıyor. Krom kapı kolumuzu yine görüyorsunuz. doksan dokuz model bir araç olmasına rağmen ısıtmalı yan aynalarımızı görüyorsunuz ve opsiyon olarak alınmış katlanabilir yine yan aynalarımız mevcut. Aşağı tarafta dört cam otomatiğinizi, kapı kilitinizi ve ayna kilitlerinizi, cam kilitlerinizi görebiliyorsunuz. Berkay arka tarafta bahsetti. Passat'ların kronik sorunu kapı yüzeylerinin sarkması ön tarafta da bizi karşılıyor. Burada bir gözümüz var. İçerisi kadife kaplı değil ama alt tarafında bir yumuşak pedi var. Yan tarafa kaydığımızda Almanların klasik haline gelen çevirmeli aydınlatma grubu ayarlarını görüyorsunuz. Far yükseklik ayarınız, iç göstergenizin şiddetini ayarlayabildiniz. Tuşlarınız da burada mevcut. Yine burada bir gözümüz mevcut. Kapaklı değil, içinde yumuşak bir pedi var ama buraya da ruhsat, bozuk para kullana, olarak kullanabilirsiniz. Direksiyonumuza geçtiğimizde derinlik ve yükseklik ayarıyla beraber sürüş pozisyonunu ideal bir şekilde yakalayabiliyorsunuz. Dört kollu çok sade bir direksiyon bizi karşılıyor. Kadranlara geçtiğimizde tamamen analog, benim çok beğendiğim bir kadran stili bizi karşılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi dijital ekranımızın yeri hazır ama bu aracın paketinde bulunmuyor. Highline ile beraber bunun yarısı ekran şeklinde geliyor. B beş buçukla beraber tamamen bir ekran olarak geliyor. Or- orta tarafa kaydığımızda Passat'ın kronik sorunu haline gelen havalandırma menfezlerini görüyorsunuz. Her ne kadar şık görünse de bu her Passatçının şikayet ettiği bir durum. Dashboard'umuzun üzeri yumuşak deriyle kaplı ama şu çizgiden itibaren sert bir plastik yerini alıyor. Torpidomuzun içerisi havalan soğutmalı, aydınlatmalı ve kadife kaplamalı. Bu çok güzel bir durum. Orta tarafa geçtiğimizde Volkswagen'in Klimatronic diye adlandırdığımız dijital klimamızı görüyorsunuz. Tuşları büyük ve anlaşılır seçilmiş, ayarlamalarınız çok kolay olacaktır. Dörtlü flaşörümüzü görüyorsunuz. Arka cam buğu çözücülerimiz ve bu aracın Highline paketiyle gelen koltuk ısıtmalarımızın da yerleri burada hazır. beş buçukla beraber bunlara ekstra olarak gelen de E S P tuşumuzun yeri burada.
Araç sahibi tarafından sonradan tercih edilmiş bir teybimiz. Burada kapaksız bir gözümüz. Bardaklığımızı görüyorsunuz. Onun aşağısında yine bir çakmaklık ve gözümüz mevcut. Manuel vites topuzumuz oldukça ele güzel oturuyor. Size sürüşlerde keyif verecek bir yapıya sahip. Manuel el frenimizi görüyorsunuz. Depo aç, depo kapağını açma tuşumuzu buraya konumlandırmış elinde. Burada kartlıklarımız ve bozuk paranızı koyabileceğiniz ufak bir yeriniz var. Çok güzel tasarlanmış burası. Araç sahibi tarafından sonradan tercih edilmiş bir kol dayamamız mevcut. Bu araçla Highline paketle beraber kol dayama da geliyor. Koltuklarımızda benim oturduğum şoför kısmında derinlik ve yükseklik ayarı mevcutken burada sadece ileri ve geri ayarlarınız mevcut. Ayarlı emniyet kemeri mandallarımızı görüyorsunuz. Güneşliklerimizi açtığımızda makyaj aynalarımız ve aydınlatmalarımız bizi karşılıyor. Son olarak burada kararan iç dikiz aynasını ve yağmur sensörünü maalesef bu araçta göremiyorsunuz.
Highline paketiyle birlikte geliyor onlar. Highline'in de var onlar. Kararan dikiz ayna ve yağmur sensörümüz Highline ile birlikte geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi de aracın sürüşündeyiz. Her zamanki gibi kamu spotumuzu verelim. Sürüşe geçmeden önce ne yapıyoruz? Kendi güvenliğimiz için emniyet kemerlerimizi bağlıyoruz.
Emniyet kemerlerimizi.
Ve sonra evet, o güçlü ve tınısı güzel olan bir nokta dokuz dizele ilk marşını verelim.
Şu sallaması bile.
Aynen öyle. Şu klimayı açalım, biz yanmayalım. İlk izlenimlerimden her zamanki gibi bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Şunu baştan söyleyeyim. altı sene B beş buçuk yani makyajcısını kullanmış bir insan olarak ilk göze çarpan direksiyon. Bunun direksiyonu daha yumuşak. Onu başta söylemem gerekiyor. B beş buçuğun çok daha sertti ve şehir içinde beni gerçekten bazen yoruyordu. Ama bu gayet güzel, e, yumuşak. Görüş açılarımdan bahsedeyim hemen sizlere. doksan altı iki bin beş yılları arasında üretilen bütün Volkswagen'lerde sağ aynamız küçük. Bu araçta da görmüş olduğunuz gibi. Ama küçük olduğuna aldanmayın. E, küçük ama işlevi büyük.
Evet.
Koltuğumda, <laughs> koltuğumdan bahsedecek olursam e, minder destekleri gayet iyi ve sırt destekleri de iyi. Fren hissiyatım gayet güzel. Bastım mı direkt durduruyor beni. Debriyaj hissiyatım da güzel. Yerinde kavruyor. Gaz tepkim zaten birazdan göstereceğim sizlere. Göğüs ön planım, yani kör noktam yok. Önümü gayet iyi görüyorum. Bu da güzel bir detay.
Berkay'ın hissettiklerinden, yani ilk izlenimleri bittiğine göre teknik verilerden size bahsedebilirim arkadaşlar. E, aracın öncelikle ben hemen paketlerinden bahsetmek istiyorum. üç adet paketi mevcut: Trendline, Comfortline ve Highline. İçinde bulunduğumuz araçta Comfortline paket donanımına sahip. beş buçukla beraber, makyajla beraber yani Exclusive diye de bir paketiniz geliyor.
Evet.
E, motor seçeneklerinden hemen bahsedeyim. Dünya çapında oldukça çok bir motor seçeneği var ama yine Türkiye'de
Hemen hemen böldüm. Dünyada yani genelde yirmi beşe yakın motor seçeneği var bu otomobilin.
ama Türkiye'de de azımsanmayacak derecede bir motor seçeneği var arkadaşlar.
Evet.
bir altı benzinli e, Hitler diye tabir edilen, bu ölümsüz motor diye
Evet. S R. S R diye, S R diye geçen motor.
diye tabir edilen motorumuz var. bir sekiz benzinli, bir sekiz turbo benzinli, bir dokuz dizel, yani içinde bulunduğumuz aracın da motoruna sahip olan iki sıfır benzin, iki nokta beş dizel ve iki nokta sekiz benzinli olmak üzere gördüğünüz gibi çok fazla bir seçenek skalanız var.
Aynen.
Motorumuz, hemen içinde bulunduğumuz araçtan bahsedelim. bir dokuz dizel dedik, yüz on beygir, iki yüz otuz beş Newton metre torka sahip. Maksimum beygirini, yani yüz on beygiri dört bin yüz elli devirde, maksimum torkunu da bin dokuz yüz devirde veriyor. Dizel olmasının avantajı işte düşük devir bandında size yüksek bir tork sunabiliyor. üç nokta sekiz litrede yağ kapasitesine sahip. Yakıt tüketimlerinden bahsedecek olursak şehir içi yedi nokta bir, şehir dışı dört nokta üç olarak bir yakıt tüketimine sahip. sıfır yüz olarak on bir nokta dört sıfır yüzümüz var.
Yani senelerini ve motorunu baz alırsak iyi bir değer diyebiliriz.
Normal. Bence gayet normal. Ağırlık olarak bin üç yüz kilo bir ağırlığa sahibiz. Dışarıda da bahsettik. Bagaj hacmimiz dört yüz yetmiş beş litre. Bunun en büyük tabii ki de destekçisi aracın uzunluğu arkadaşlar. dört nokta altmış yedi metre. Bunu da söylemiştik.
Aynen öyle. Segmentine göre çok iyi bir değer. D segmenti bu otomobilin içerisindeyiz.
Evet.
Bayağı uzun.
Bayağı karşılıyor.
Highline paketindeki ekstralardan, yani Highline paketle gelenlerden ben size bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Koltuk ısıtma, hız sabitleme, deri koltuk, kol dayama, yağmur sensörü, elektrikli koltuk, mercekli far, far yıkama, yedi kollu jant. Yoruldum artık Highline'la beraber çok fazla e, opsiyon geliyormuş arkadaşlar.
Evet.
Kronik sorunlarından ben hemen Berkay bahsedelim istersen.
E, bir dokuz dizel aslında çok sağlam bir motor. Kronik sorunu yok diyebiliriz gerçekten. Ama Volkswagen'lerin tek kronik sorunu olan turbo bu araçta da var. E, yaklaşık iki yüz binde bir turbo ya revize ya da sıfır turbo alıyorsunuz.
Kronik sorunlara kapı döşemeleri, havalandırma menfezleri gibi unsurlarda bu aracın kronik sorunları.
Evet, sarkar. Hemen, hemen araç sahibine sorayım. Senin yaşadığın kronik bir sıkıntı var mıydı kardeşim?
Ben bu araçta hiç kronik bir şey yaşamadım. Ee, şöyle bazı sıkıntılarımız oldu. Yağ soğutucusu patladı. O da orijinalmiş üstündeki, yani yirmi yıllık.
Ama nasıl patlattığını da söyle bari. <laughs> Onu, onu, onu es geçmeyelim.
Biraz sıktık. Ee, o zaman patladı.
<laughs> Nasıl bir maliyeti değiştirdin?
Sanırsam soğutucuyu üç yüz elli liraya almıştım.
Hı hı.
iki yüz iki yüz elli lira civarında bir işçilik verdim ama uzun bir süreç. Motorun tüm su kabı vesaire yağlandığı için bayağı uzun bir süreç.
Hı hı. O illaki değişecek.
Canımızı sıktı.
Ee, güvenlik unsurları olarak da A B S'niz ve dört hava yastığınız da bu araçla beraber geliyor arkadaşlar.
Evet. Ön, Gö-, direksiyon ve yan ve iki tane de koltuklar.
Koltuklarda olmak üzere toplamda dört tane hava yastığınız ve A B S'niz geliyor. Bakımları nelerdir Halit? Yani klasik bir bakıma gittiğinde yağ, yağ filtresi, hava filtresi gibi.
Evet.
Normal bakıma gittiğinde
Ekstra bir şey çıkmadığı zaman sen sadece on bin bakımına ne veriyorsun?
aynı.
Ee, ekstra bir şeyler çıkmadığı zaman yakıt filtresinde üç bakımda bir değiştirdiğimizi düşünürsek yakıt filtresi de olmadığı zaman dört yüz elli beş yüz lira civarı e, bir maliyeti oluyor aracın.
Hı hı.
Anladım.
Yağ dahil.
iki bin yirmi bir Haziran ayı için söylüyoruz. Tabii bu kurlarla alakalı sürekli değişen bir durum.
Son bakımında yaptıralı oldu.
Evet. dört yüz elli beş yüz Türkiye şartlarında güzel bir değer.
Peki bence gayet ideal. Peki e, M T V'si nedir aracın?
E, M T V'si sanırsam üç yüz lira bandında.
Hı hı.
E, yaşı yüksek olduğu için aracın motor hacmini tolere ederekten yine düşük bir M T V ödüyoruz. altı aylık tabii bahsettiğim de.
Anladım.
Sen ne yakıyorsun?
E, şöyle araç aslında boyutuna göre, ağırlığına göre ve motoruna göre bayağı az yakan bir araç. Şöyle söyleyebilirim. Bir depo kırmızıya düşmeden önce bin yüz kilometre falan yol yapabiliyorum araçla.
Güzel.
Bu da bana dört yüz dört yüz otuz lira gibi bir şeye mal oluyor. Ortalama olarak da yani karma tüketim, şehir dışı olarak hesaplamadım, beş nokta bir litreyi tutturuyorum.
Ya fiyat bandı ne almak istesek?
Aynen. Fiyat bandı şöyle, e, bu model araçların fiyatları altmış altmış beş binden başlıyor. Tabii üst sınır, e, yok ama yetmiş yetmiş beş civarına çıktığınız zaman temiz araçlar bulabiliyorsunuz. Avrupa araçlar diye tabir ettiğimiz araçları alırken özellikle bu yaşlarda araçların temiz olması önemli. Öncelikle motor, motorun sağlığına dikkat etmeleri lazım. Çünkü motor bir revizeye girdiği zaman, rektifeye girdiği zaman yaklaşık on on beş bin lira bir maliyet çıkarabiliyor. Temizini bulamazsanız üzer.
Üzer mi?
Çok üzer.
Anladım. Sonuç olarak şöyle diyelim. D segmenti bir otomobilin içerisindeyiz. Gerek bagaj hacmi, gerek yakıt sarfiyatı, yürütme maliyetleri bu bantlarda olan bir otomobili eğer D segmenti bir otomobil istiyorsanız tercihlerinizin arasında Volkswagen Passat B beş'te olabilir arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike tuşuna basabilirsiniz.
Ve Instagram hesabımız da hemen altta çıkmıştır. Takip etmeyi unutmayalım.
Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.